YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nevşehir'deyiz. Nevşehir'de bir gün geçirme vlogu çekeceğiz. Ee, Nevşehir'de yani merkezinde değiliz ama ilçelerindeyiz. Avanos'tayız şu an. Göreme'ye gideceğiz. Oradan Ürgüp'e gideceğiz. Gezeceğiz. Şu an burada sallanan köprü var. Oraya geldik. Kürşat var yanımda. Ali var. Gio var. Videoyu üçüncü kez çekiyorum çünkü ilk iki seferde mikrofondan dolayı ses gelmedi. Yani rüzgardan dolayı da niye videoda seste rüzgar var demeyin. Şimdi söyleyeyim. Videom başlamadan önce beğenip yorumlamayı unutmayın. Kanalıma abone olanlara teşekkür ediyorum. Şimdi sallanan köprüye gideceğiz. Oradan çekeceğiz videomuzu. Daha sonra işte burada güzel olan şeyleri göstereceğiz. Nevşehir'e neden gelinir işte. Göl var. Ama girmek, yüzmek yasak. Bir çek bakayım hadi. Evet. Sallanan köprüden sallanarak videomuza devam edeceğiz. Şu an sallanan köprüdeyiz. Avanos'un meşhur köprüsü.
Ortada daha çok sallanıyor.
Ortada daha çok sallanıyormuş. Ortaya doğru gidiyoruz. Yavaş. Ama gerçekten iyi sallanıyor. Altı cam olsaydı böyle kırılan camlar oluyor ya.
Şimdi de küfür olmazsa ben ne yapalım?
Yani ya çocuklar çocuklar için ama iyi sallanıyor gerçekten.
Böyle yavaş oluyor. Evet.
<laughs>
Çocuklar için değil, herkes için buraya.
Yok öyle değil yani, çocuklar daha çok korkar. Çocuk olduğu için onu demek istiyor.
Ha evet. Sağa doğru gitme.
Gidiyor.
Sağa doğru gitme.
<laughs> Sağa gidiyor hadi. Yok yok iyi sallanıyor. Bak bak bura daha çok sallanıyor.
Evet, sağa doğru.
He, adı, adının hakkını veren köprü. Aşağıda ördekler var.
Öyle de göster.
Bak bak. Dur lan gidiyoruz. Bayağı turist de var. Turist.
Severler.
Bak çok seviyorum. Sanki böyle yan dönecekmiş gibi ama yavaş. Evet, diğer tarafına geçiyoruz. Diğer yerlerden videomuza devam edeceğiz. Sallanan köprü bu kadar. Şu an gondolun olduğu yere geldik arkadaşlar. Burada gondollar var. Ama ama lanet virüsten dolayı kapalı, pandemiden dolayı binemiyoruz. Balon turu buradan yazıyor ama burada değil. Balon başka bir yerde. Gondola binecektik ama binemiyoruz. O yüzden burada başka bir şey yok yapacağımız. Güzel yani, sakin bir ortam. Tavsiye ederim. Şu an başka yerlere gideceğiz. Oradan videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Ürgüp'e geldik. Peri bacalarının oradayız. Nasıl oluştuğunun hakkında bir bilgim yok. Çek bakalım hadi.
Gözüküyor değil mi? Aha şura şura. Gördünüz yani burada dış çekimler falan oluyor. Gelin damat çekimleri. Göreme'de de var. Onlar da üstten görüyoruz. Galiba Göreme'deydi. Oraya da gideceğiz şimdi. Şimdi peri bacasının içine gireceğiz. Girebilirsek. Girecek yerler var. Oradan da çekeceğiz. Ondan sonra burada güzel olan bir şeyler görürsek çekeceğiz. Yoksa Göreme tarafına gideceğiz. Biraz da oralarda gezeceğiz. Size oralarda göstereceğiz. Yani zaten Avanos'a gelirseniz hepsi birbirine yakın. Hepsine gelirsiniz. Aralar on kilometre. Araçla gelebilirseniz, gelirseniz daha iyi olur sizin için. Gezersiniz. Bizim vlogumuz devam ediyor.
O şeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar şu an çömlek yapacağım.
Abi tamam mı?
Çömlekçiniz geldi. Ailenizin çömlekçisi. Buradayız. Evet. Sen durdur Ali TikTok. TikTok'a da atacağım. Oradan görürsünüz mesela. Şimdi abi gelecek. Şalvarım nasıl? Anladım. Ayakkabı giyeyim mi?
Terlik ver alttan, alttan terlik ver diyor altından.
Terlik ver.
Hazır mıyız kardeş?
Hazırız abi.
Vallahi bayağı zor oldu.
Ne?
Şey mi? İyi hadi ondan.
Yok biz seni bekliyoruz.
on dakika hazır abi.
Tamam. Döndürebilir miyim terliğini?
Ben mi döndüreyim?
Sağıyla.
Diğer ayağına. Diğer.
Dur sana, senin ayağın kaç numara?
Ayağı mı?
Ha.
Ayakkabını giy yoksa.
Dur.
Tamam tamam böyle döndüreyim.
Çarık vereyim diyeyim. Sağ olur mu? Şunu bir giyelim.
Çekiyor musun?
Şunu bir giyelim gel. Çarık. Basma. Şey, Sincan olanlar var. Ayağın olur herhalde, bu olur biraz.
Çarıklı oldum. Bundan sonra adım Çarıklı arkadaşlar.
Allah nereden geliyor?
Kayseri.
Bak şu kırk numara ama kırk iki kadar kırk iki kadar oluyor.
Kırk kaç gibi de. Biraz yakın çek gel.
Yakınım abi, yakınım size abi.
İyice yakın olsun.
Çok çekme.
Başımız batmasın abi daha burada resim çekelim.
Batmaz. Hadi bakalım sağıyla vuruyorsun.
Abimiz de bu işi yapıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Onu bilmiyorum.
Ne istersin? Bir dakika. Bir dakika. Çok hızlı döndürme. Şuraya bakalım. Ayağını.
Yavaş çeksene.
Yok yok. Yavaş. Şuraya sok abi. Tamam. Şimdi sağ içeride, solu avuç içi. Merkez alıyor. Ha.
Şöyle mi?
Aynen. Ne iş yapıyorsunuz bu arada?
Ben YouTube'a çekiyoruz işte video.
He.
Aynı zamanda çelik kapıcıyım.
İyi.
Biraz daha hızlı dönsün.
Bir merkez alalım sonra o yana.
Evet. Önce yuvarlak mı?
Sıfır he.
Tamam.
Böyle çok çekmez.
Meşhur olacağım var.
Şey gibi oldu. Önemli değil abi. Şey yapan böyle de şey yapar. Beğenir. Basayım.
Uyuyalım. İsim neydi?
Engin.
Engin. Şimdi bak yavaş yavaş uyuyorum. Çok hızlı döndürme. Çağla verdik, çok hızlı döndürüyorum. Tellenen demek ki daha iyi.
Bu biraz şey
Hı. Yavaş yavaş inelim aynı.
oluyormuş arkadaşlar. Bunu alabilir miyiz? Kuruyacak mı?
Yok yok veriyorum. Buyur anne.
Bunlar yirmi beş.
Onlar otuz birden fazlası yirmi beş.
Çek çek abi çek.
Tamam. Arkadaş lambanın birine yapıyor biri bozuluyor ya. Şunu da attım, büyük şunu da attım.
Gel buradan çek Kürşat. Aa.
Çok hızlı döndürme.
Sanki. Tamam abi. Kendi kendine dönsün o zaman.
Yani dönüyor arada. Bak. Tamam. Baş, bir dakika. Şimdi bak. Bir dakika var mı şimdi?
Şurası niye öyle şey oldu?
Tamam olmadı, sorun değil. Şimdi bak kapat. Başlamak yok şöyle.
Şöyle.
Sık. Yavaş. Biraz daha. Tamam. Yavaşça bırak bir. Bir dakika. Şunu ben düze orayı bir yapayım. Döndür abi şimdi.
Döndür, döndürdüm.
Tamam.
Hah.
Şimdi bak.
Aa iyi oldu bak. Şöyle mi?
Sağ elini.
Sağ.
Yavaşça döndürme.
Tamam.
Ayağın kenara koy. Beraber. Yukarı doğru kardeş. Evet.
Ha çekiyoruz değil mi?
Çok da şey yapma bak. Üste gel. Parmağını.
Şöyle.
Kaldır yukarı. Tamam. Çok sıkma. Bir dakika. Şimdi şurada dudağını düzeltelim. Beraber.
Nasıl?
En köşesi yavaşça.
Şöyle.
Bir dakika bak. Şura var ya.
Evet.
Yavaşça.
Şöyle.
Hı. Çok sıkma ama. Tamam. Bir dakika.
<laughs> Canı sıkıldıkça döndürüyor.
Çok işaret parmağı.
Ayağım alıştı. Şu mu?
Doğru ya. Tamam.
Aa.
Bekle şimdi.
Enteresan bir şey oldu.
Böyle güzel oldu.
Eve götüreyim de evde dursun.
Ciğerini içiyorsanız küllük olur bak.
Yok, içmiyor.
İyi daha iyi. Bir daha yapıyorum. Devam.
Şöyle mi? Nasıl?
Doğru.
Şöyle.
Dur şunu alalım ben. Ha. Doğru doğru.
Şunu da alalım. Şöyle mi?
Aynen. Aynen. Yakın birbirine. Heh. Çok iyi. Kenarına.
Dön.
Durarak yap.
Ha. Durarak.
Heh.
Dur. Şimdi durduk.
Devam.
Bunu götürüp Kayseri'de elli milyona satmam mı?
Hayır siz ne alırsanız biz yirmi veri alıyoruz ama senin iki yüz mi din, yüz mü din?
Yok ya, şaka diyorum.
Senin şaheser o.
Arkadaşlar videomuzu beğenip yorumlayan bir kişiye bunu hediye edeceğim.
Açık arttırmayla. Önüne doğru çekin. Oltayı.
Şunu mu?
Dümdüz sen. Tamam. Yavaşça al. Şöyle bak. Bir resim alalım.
Videoyu durdur, resim al.
Açtım.
Açtın mı? Evet. Eserimiz burada. Videomuzu beğenip yorumlamayan, Instagram'daki son gönderiye üç arkadaşını etiketleyen bir kişiye bunu hediye edeceğim. Ustam teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet. Şu an Kapadokya'dayız. Bir göster Ali. Şuradan yakın göster gel. Şöyle göster. Görüyorsunuz. Tamam. Yeter lan yeter lan. İçinden gidecek. <laughs> Videomuz buraya kadar. Buradan sonra gidilecek öyle önemli bir yeri yok. Burada deve falan da var. Ona da binmek isterseniz zaten görürsünüz. Sen bir şey diyor musun? Abone olun, yorum atın. Kanalımıza videomuzu beğenip yorumlamayı unutmayın. Evet.